Merhaba Zena.
Ya bugün hiç Suat'la konuştunuz mu?
Hayır konuşmadım. Neden sordun?
Ya sabahtan beri arıyorum, ulaşamıyorum. Otelden de ayrılmış. Çok merak ettim.
Ya telaşlanma hemen. Belki telefonunun şarjı bitmiştir. Ya da çekmiyordur. Beni ararsa haber veririm.
Sağ ol.
Günaydın.
Ela? Neden buradasın?
Fikret Hanım seminerde seni asiste etmemi istedi.
Hı. Sen işe başladın mı?
Evet, bugün.
Tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi? Ela ve Levent yan yana. Profesyonel insanlarla çalışmak ne güzel.
Gidelim mi?
Olur.
Bir ağrı kesici yapın.
Peki doktor hanım.
Efendim Eylül.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi Macit Bey'i ziyaret edeceğiz. Sonra da seminer başlayacak zaten.
Herkes geldi değil mi? Yani Aslan Bey, Duygu.
Ben danışmaya bir bakayım. Macit Bey yerinde.
Evet geldiler.
Ela yok mu?
Macit Bey odasında mı?
Evet o da burada. Sen iyi misin?
İyiyim, öylesine aradım. Ne yaptığınızı merak ettim. Neyse canım, ben kapatayım. Sonra sana evle ilgili bir şey danışacağım. Size iyi seminerler.
Hoşça kal.
Ne aptalım. Niye aradım ki?
Hoca yerindeymiş yukarıda. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Böyle ünlü iki cerrahı ağırlamaktan onur duyduğumuzu söylemeliyim. Özellikle kendi adıma konuşacak olursam, başarılarınızın yakın takipçisiyim.
Teşekkür ederiz. Biz de burada bulunmaktan çok memnunuz. Sizi daha önce de ziyaret etmek isterdim ama fırsat olmadı hocam.
Tahmin ediyorum, çok yoğunsunuz. E ben de uzun zamandır uğrayamadım hastaneye. Haldun geri dönmüş ha?
Evet hocam.
Hı hı. Ela sen de iyi görünüyorsun. Sonunda evlendiniz demek. Tebrik ederim çocuklar.
Evlendiler. Ama başkalarıyla.
Ha.
Arslan Bey.
Birer çay daha içer misiniz?